Selam dostlar. Kanala tekrardan hoş geldiniz. Şubat ayı içinde iki tane DualSense açılımı sözüm vardı sizlere. Bugün ilki ile karşınızdayım. Önümde Helldivers iki oyununun özel üretim DualSense kutusu mevcut. Um, öncelikle Helldivers oynamadıysanız kesinlikle bir iki arkadaş bulup oynamanızı öneririm. Ee, benim geçen sene için favori oyunlarımdan biriydi. Ee, herhalde üç yüz saate yakın gömmüşümdür bu oyuna. Ee, o yüzden zaten DualSense'ı da almam gerekiyordu mutlaka. Çok sevdiğim bir oyun. Klasik önde DualSense'in tasarımını görüyoruz. Ee, Helldivers iki logosu. Yanda Helldivers banner'ı, özellikle pelerinlere e, asılan. Arkada da aynı şekilde DualSense'in kendisi. Burada iki tane güvenlik için bandımız var. İlkini her zaman olduğu gibi büyük zorluklarla açıyoruz. İkincisi daha kağıt gibi, bu kolay. Evet, klasik beyaz kutumuz. Ve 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 her zaman olduğu gibi tabii ki biraz pintilik, kablo yok. Kabloyu ayıralım diyorlar. Kullanma kılavuzu. Ve DualSense'imizin kendisi. Çok şık. Çok çok şık. İnanılmaz. Evet. Tozlanmış, tozunu alalım. Helldivers'ın o kuru kafa logosu. Burada hafif sanki e, battle damage deniyor buna. Yani sanki savaştan çıkmışsın da zırhın çizilmiş gibi. Bunun sanki tam siyah değil de hafif griye kayan bir tonu var gibi ama ışıktan olabilir. Pardon, burada kendime göstereceğim diye size göstermedim.
Bu şekilde. <laughs> Bak bunu bunu çok sevdim aslında. Şimdi o <laughs> şimdi fark ettim. Ee, bunlarda da yazıyor mu? Yok. Bu arada arkada da Helldivers logosu var. Helldivers iki logosu. Ee, oyun oynayan arkadaşlar bilir. Ee, oyundaki tuş, yani tabi default olanını custom da ayarlayabiliyorsunuz ama tuş dağılımının şeyini yapmışlar. Ee, her tuşun ne yaptığını yanına şöyle güzel yazmışlar işte. Mesela koşarken yere dalmak istiyorsanız yuvarlak. Ee, silah reload, silah şarjör doldurmak için veya silah değiştirmek için. Burada da communications tuşu var. Hold to freedom. Özgürlüğe tutun. Hold on to freedom. Özgürlüğe tutunun. Bunlar da stratejim çağırırken bastığımız yukarı yukarı aşağı aşağı sol sağ tuşlar. Evet, bu sanırsam benim e, favori DualSense'im olarak bakalım. Astrobot'u çok sevmiştim ama tahminen bunu bir numaraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Evet, e, bu açılım da bu kadar. Kanala abone olup e, beğenmeyi unutmayın. Gördüğüm kadarıyla özellikle DualSense videolarını çok izleyen olduğu için söylüyorum. İzleyenlerin yüzde doksan sekizi kanala abone değilmiş. Abone olursanız benim için çok büyük bir destek olur, çok büyük mutluluk olur. Çok sevinirim tabii ki. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Unutmayın, bu ay içerisinde bir DualSense açılımımız daha olacak. Gerçi belki Mart'a kayabilir hafif bir iki günle. Hangi DualSense olduğunu söylemeyeceğim. O da sürpriz olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere tekrardan. Çok teşekkürler arkadaşlar.